Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber parkur yapacağız ama parkur biraz değişik arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim ama geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi 3, 2, 1 abonesin. Evet, ilk önce şey yapacağız. İlk önce oyunumun sesi kısacağım. Çünkü ses var. Evet, şimdi devam edebiliriz. Şöyle. Oh, hadi, hadi. Hayır. Arkadaşlar bu arada tam 3 canımız var. Bu 3 canla ne yapabilirim? Aha, ölürsek 3 canımız gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya ne yapamıyorum? Tam gancanlık. 9 çarpı 9. Bir dakika, ben bunu ortaokulda gördüm. Tabii ki 81. Orada lav vardı arkadaşlar. Ya çıkamıyorum. Heh. Aa, dengemi kaybettim. Düştüm. Aa, öldüm. Evet. Devam ediyoruz. Hop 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 hop. Düştüm. Üf, çok zor arkadaşlar. Hop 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 hop. Düşüyorum. Hadi bakalım. Düştüm. Hadi bakalım. Hop hop. Arkadaşlar sizin için desteğinize ihtiyacım var. Arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var. Lütfen şimdi kanalıma abone olursanız parkuru geçeceğim. Hadi 3, 2, 1 abonesin. Evet, devam edelim. Neredeydik ha? Ya düşmeyeceğiz diyor ama ben nasıl oynuyorum arkadaşlar? Bu Craftsman. Ve çok kötü oynuyorum. Heh. Ay. Ayağım takıldı. Arkadaşlar yanıyorum. Yardım edin şu suya. Oh, çok rahatladım. Bakın kalbim ne kadar şey oldu. Ah, öldüm. Ona şey lava <laughs> ayağım kaydı. Tabii biz Minecraft olduğumuz için sakın gerçek hayatta kendinizi yakmayın arkadaşlar. O kadar video çekiyorsunuz. Hadi geçmek üzereyim. Hadi arkadaşlar devam edin, devam edin. Devam edin. O ne? Nasıl ya? Şimdi burada zombilerle mi savaşacağız?
Hadi bakalım 1, 2, 3. Huu, gelin buraya kötü zombiler. Aa, kim vuruyor bana? Ay, küçük çocuk vuruyor. Gel buraya. Arkadaşlar hepsini öldürmem lazım. Öldüm. Küçük zombilerden aşık. Bana geliyorlar. Kılıcımı almam lazım da der ki. Gel lan buraya. Hadi. Bitti mi? Bitti. Bütün zombileri aldık. Hadi siz için bir daha parkur geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar inekler de var. Onları öldürmek istemiyorum. Ha bu arada arkadaşlar sizin de bayramınız kutlu olsun. Tabii ki 9 çarpı 9 81 yapar. Hup tak. Bu da arkadaşlar eğlence olsun diye yaptım. Neyse şunları şey yapalım. Evet. Kapatalım şuradan. Ne diyor? Abone ol, like at. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan da bu kadar. Umarım bayramda iyi şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.